Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Poison Horror Map'te korku modunda oynayacağız.
Evet, bugün biraz korkacağız.
Emre ile beraber.
Geçen kasa açtık, şimdi korkacağız.
Şimdi sıra Minecraft'ta. Başlatıyoruz. Hadi şimdi başlayalım.
Hadi bakalım. Bir daha bas.
Are you ready? Evet. Go.
Yuhu.
Hayda.
Haydi bakalım. <chuckles>
Poison. Gururla sunar.
Aha. Allah. Chapter one. Forest diyor.
Small Tide Bright. <laughs> Ne yazıyor mu?
Küçük şeyler, küçük kasabaya e, şey işte.
Çimenli toprak ne olacak peki?
Nasıl yani?
Elimizde çimenli toprak var benim. Sende yok mu?
Allah. Bende yok.
Neyse bir yere sokarız. Yalnız aralardan sanki bir şeyler bakıyormuş gibi.
Hı.
He, örümcek.
Evet. Örümcek var.
Sol mu sağ mı?
Hmm. Hadi sen oradan ben. <chuckles> Ama yok, yakın gitmemiz lazım. Dur, aynı yere Aynen.
Beraber gidin diyordu. O zaman sağ seçelim.
Hadi sağa gidelim.
Solda çok ışıklıydı. Belki karanlığa bir şey koymamıştım.
Sen önden git de.
Ee?
Burada da mı ayrı? Yok. Gel, bura boş.
Yok aynı. Bence aynı yere çıkacak burası da.
Yok. Aha gel gel, ev var.
Burada bir şey var.
Bu ne lan?
Tuzak, tuzak.
Ejderha. Allah.
Şurada tuzağı gördüm de geç oldu.
Hı. Evet oymuş.
İyiymiş lan. Oha, yukarıya bak. Kasıyor ama kastırıyormuş gibi oluyor, yapma. Yapma yapma, tuzağa yakalanma.
Bu ne burada adamın adam mı olması gerekiyordu?
Bizi yakalayacak herhalde, hadi gel.
Amma ses yaptı be.
Ha?
Ne var orada?
Kaldım.
Zümrüt. Ver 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 ver.
Zümrütü al, ben bunu aldım.
Neyi aldın lan?
Lan zayıflık verdi.
Elmas. Ana. Var.
Bu zayıflık sende de var mı sürekli? Sınırsız.
Var.
Ha tamam.
Altında bot var senin. Hı.
Tamam şimdi giydim. <laughs> E, nereye gideceğiz?
Onu geç oldu bence. Gel. Bu tarafta yol vardı, oraya gideriz.
Diğer tarafa geçelim. Sağ yol temiz, bizi besledi sağ yol. Şimdi sol tarafta bizi öttürecek mi acaba? Bak.
Hmm, güzel bir eve benziyor.
Yerlerde tuzaklar vardı. Onlara dikkat et. Az önce ben gördüm de geç gördüm.
Bir bakalım.
Aha yemek.
Aha.
Ceket buldum.
Ben üç tane aldım.
<laughs> Bir tane ben aldım. Ceketimi de giyeyim.
Çorba da var. Gel.
Güzel çorbası bir tane aldım ben de.
Aa, burada, burada bir ev daha var. O ne lan? İleriden dayı bakıyor bize.
He, bir köylüler bakıyor. Bu ne? Hiçbir şey yok.
Burada bir şey yok. Patlamış köy. Lan adamın kafasını mı kesmişler lan?
Sağda var bir tane. Ay.
Hayır.
Bizim de kafamızı kessinler.
Heh.
E buraya öbür taraftan mı çıkacağız? Evet.
Oradan diğer tarafta bence. Evet.
Hemen. Bakayım. Yazık lan kafana. Yazık kafana. Sol taraftan gidecek bir şey var mı? Yok, çıkartmıyor. Buranın solu kapalı. Buranın sağı açık.
Burada kapalı.
İlerisi açık mı? İlerisi açık değil.
Ne?
Buralar... Oh!
Lan dayı ne çakıyorsun lan? <chuckles>
<laughs>
Dayıyı asmışlar.
Oğlum aklım gitti ya. Ben gö-
Bu köye ne olmuş? Oo, burada iskeletleri var hep.
Oo. Burada da adamın kafası var. Kafasını asmış.
Hani?
Kafasını kesmişler bunlar.
Oo, bunu da mı kesmişler?
Bu ne? Ha, iskelet yapmışlar. Ya şu sağdaki eve bir bakalım. Oğlum shift basacağım sürekli. Aa, saklanmalık yerden var. Demek ki
Aa, canavar gelebilir ha. Hazırlıklı olalım da.
ben yere bakarak gidiyorum. Buton buton bir şey varsa basmayayım.
Aa, orada bir şey var sanki. Aç bakayım onu.
Nerede? Açılacak bir şey yok ki.
Chest yok mu?
Yok, hiçbir şey açılmıyor.
He, tahtaymış, tamam.
Buralara bir şey koymamış. Hemen devam. O kazığa oturmuşlar lan.
Burada yok, bu saklanmalık değilmiş.
Kazığa oturtmuşlar, gördün mü ki adamları?
Evet. Kuru kafaları çıkmışlar.
Bu şey sesi çok bastırıyor. Bir anda şimşek.
Evet, örümcek geliyor değil mi?
Şimşek sesi var ya.
Benden örümcek geliyor hep.
Ya örümcek sesi de var da fıçık fıçık yapıp duruyor.
Çok şimşek. <chuckles>
Buradan mı geldik biz? Buradan gideceğiz mi?
Yok, buradan gideceğiz.
Dikkat et adım atarken.
Tam burada bir şey yok galiba.
Ne bu?
Çiğ tavşan etlerini ben aldım. Piş Aa, burada kömür var lan, pişirelim, lazım olur belki.
Tamam. Var mı bunun içinde de?
Şurayı da koyayım. Şu en üste koy.
Ne var mı? Koydum pişsin. Evet, etler pişti. Biz devam ediyoruz.
Haydi devam edelim aşağı.
Yolumuza devam. Mağaraya ineceğiz herhalde. Burada kesin bir tuzak gibi bir şey vardır gene ya.
Evet.
Neyse, hızlı hızlı çıkan varsa da en kötü korkarız.
Aha. Şu, şuna anahtar gerekecek. Şu bal kabağına.
Evet, bu soldaki kapının açılması için ona ana aha tuzak mı lan? Yok değil. Anahtar sokuyorduk galiba, değil mi?
Yok yok. Hı hı. Bir sağ tarafa bakalım.
Sağdan mı gidelim? Gelin.
Aha.
Bu ne? Fırın var.
Şey yok ondan maden fırını.
Belki demir falan unutmuşlardır.
<clears throat>
Zırh yaparız belki. Kılıç yaparız.
Aa, burada da saklanmalık iki tane yer var.
Yani saklanmalık yer var. Sandık var. Aha düğme. K. Üzerine yerleştirebileceğin oyma bal kabağı.
Hmm. Tamam.
Tamam, anahtarı bulduk. Peki bunlar niye burada? Herhalde öylesine koymuş şimdilik.
Bilmiyorum artık. Olabilir. Bizi korkutmak için yapmış olabilir yani.
Ne olabilir? Burada başka bir şey yok.
Bir de sol tarafa bakalım. On- Sen düğmeyi yerleştir.
Evet.
Hı hı.
Açılır mı açılır şimdi. Bir bakalım bir seri. Belki başka anahtarı vardır.
Burada da var.
Ya da sol tarafı oyalanmalık yapmış. Yok, burada kılıç var.
Olabilir.
Ben kılıcımı aldım.
Kılıç mı var?
Yani kılıç var. Bir de faydası.
Ma
Ne bu? Faydası verman aldın önümden.
Hı hı. Gömmek.
O var.
O ne lan? Orada bir şey mi var?
Çiçekler işte.
Aa, gidiliyor. Buraya kadarmış. Ha, yo. Aa, gidiliyormuş lan, gel gel. Bu ne?
Ha, gizli yer. You have found the Easter egg bulduk lan.
Aa, e- evet, easter egg buldum. Finish the map to play the east. Aa, map'i bitir öyle oyna diyor.
Will you Will you join? Katılamıyoruz ki.
Evet, map'i bitirdikten sonra oynayabiliyormuşuz.
Tamam, geliriz.
Shrek'in evi galiba burası.
Evet. Shrek Easter egg dedi. Yanlışlıkla Easter egg buldum.
Diğer yerlerde var mıydı lan acaba?
Bence bir tane vardır ya.
Neyse. Olabilir.
Evet, yerleştiriyorum anahtarı.
Yerleştir bakalım.
Oha.
<chuckles> Tık tık.
İyi iyi, güzel yapmış.
Evet, geldik. Asıl yere geldik bence.
On.
Aha.
Ana hikaye girdi. O ne? Don't.
Aa, ses yapma diyor. Ses yapma diyor.
Neyle yavaş gidiyor?
Eğil eğil. Şey.
Dın dırı dın dın dırı dın.
Bu dayıdan kaçacağız kesin ha. Yukarıda.
Ama o adam öttürürse. Tavuk yerse beni duyar mı?
Senin kılıcın yok mu oğlum? Beni koruyacaksın artık.
Kılıcım var da. Buradan gidiş yokmuş ki biz niye mi? Kapıdan gireceğiz.
Gel böyle, kapı burada ama bu zil bildiğin ha. Ses çıkaracak. Başka şuradan giriş var mı?
Bence de direkt gelecek. Yok oradan giriş bence. Basıyorum.
Yok, sen bir bas bakalım.
Oh, lan.
<chuckles> Aha.
Böyle kapı sesi mi olur? Aşağı düşecek bence. <laughs> Aha düştü lan.
Haydi dayı geliyor ha.
Aha.
Aha.
Merhaba.
<chuckles> Koş diyor.
Tık tık.
Nereye koşayım? Koş diyor lan, koş diyor. Kaç.
Bence kapanacak o kapı. Beni almadı.
E.
Orada mı lan hala?
Kapı açıldı.
Haydi. Geliyor mu?
Yo, hiçbir şey gelmiyor.
<chuckles> Yoksa gel
Bence gireceğiz içeri ya.
Bence de gireceğiz. Allah belanı <chuckles> oğlum geliyor.
Os. Gel. Aa, sarhoşluk verdi.
Geliyor ne yapıyor? Aha. Ne oluyor?
Aa, nereye ışınlandık? Bir şey geliyor. Ah, kafa.
Bir şey bir şey çarptı yüzüme.
<laughs> İçeri mi girecektik acaba? Simsiyah şu an. Aa. Sağ sol dönemiyor.
Ne oluyor? Evet evet sinematik girdi.
Aha, bitti.
Aha. Nerede? Hiç gözükmüyor lan. Neredeyiz?
E ne yapacağız?
Kurtarın bizi.
Bir adım da atamıyoruz ki.
Evet bizi bir yer. Bug'a mı girdik lan yoksa? Ben yine aynı öyle bir yere sıkıştım gibi hissediyorum. Bak.
Yok.
Ha. Aha. Ha tamam şimdi geldik doğru yere tamam.
Doğru yere ışınlıyor. Ya buradan nasıl?
Ne oluyor lan? Oğlum dayı bizi yakaladı. Geliyor. Ne yapıyor?
Nasıl ya? Kurtulabiliyoruz mu?
O.
Oh!
A. <chuckles> Kim kurtardıysa bizi eyvallah teşekkür ederim.
Yumruk attım, kırıldı.
Oğlum o kadar güçlüysen bizi niye şey uğraştırıyorsun? Yolu, bu yolumuzu mu gösteriyordu galiba?
Ne bileyim.
Aa çember açıldı diyor.
Bir şey ya bastım ama.
Kapı falan açıldı mı? Bak bakayım. Aa burası gel buradan geçebiliyoruz.
Sandıkta pişmiş biftekler var. Balta var. Niye almadım?
Baltayı ben alayım ben ben ben.
Gel al baltayı. Bir de şunu oku. Bir şey var orada.
Hmm, günlük var. Ee, benim bilinmeyen okuyucum. Benim ismim Victor. Ee, burada yirmi yıldır yaşıyorum öyle bir şey diyor. Buradan kaçmak yıllarımı alacağımı düşünüyordum diyor. Ama bir günden daha kısa sürdü. İşte her şey bu kadardı gerçekten. S- sadece bekleyişim yetti diyor.
E hikaye şey yazmış. Gel buradan giriyoruz ya.
Yani beş sayfa yazıyor. Aa dur burada söylüyor adam nasıl kaçtığını. Ee, ilk başta daha deminki çevirdiğimizi aç dedi. Sonra oturma odasındakini açmamız gerekiyormuş. Sonra laboratuvar. Neyse ona bakarız yolda.
Girdim içeri. Elime kılıcımı alayım. Burada gene buton gibi bir şeyler var. Çi var. Aha, red wine anında sağlık iksiri buldum.
Şu ne? Şu kamera mı lan?
Olabilir.
Galiba kamera.
Nerede kamera?
Şu.
Bu izlemek için bu az, hani oyunun başındaki şey var ya.
Bu izlemek için değil bence. Bu kamera. Biz buraları izleyebileceğiz.
Tamam işte bu o makineyi bulacağız.
Orayı bulursak.
Bunu izleyeceğiz. Burada iksirler var, alsana bunları.
Aynen. Ne var orada?
Baksana bir sürü.
Behemoth bir yavaşlık yenilenme veriyor. Alalım bakalım çok.
Onlar altın kılıç var. Ben alayım onu da.
Aa, böyle. O neydi? Sana geldi mi ses?
Ok var burada. Geliyor geliyor, duyuyorum. Ok yay var, aldım bunları.
Kim yapıyor lan? Tamam. Şu yemekleri alıyorum.
Oku şuraya saklayalım. Tamam. Şunda ne var? Kemik ne işe yarayacak bilmiyorum ama alıyorum ben ya.
Tamam. Oradaki kemiği de al o zaman.
Belki köpek mepek bulursak evcilleştiririz hızlıdan.
Kim konuşuyor lan? Aa, yayla bunları mı vuracağız? Şu ikisini vur bakayım.
Ok
Var mı okun?
var. Üç tane var.
Hmm. Ama hızlıdan vurman lazım galiba. Yok. <chuckles> Olmuyormuş.
Yok, bir alakası yokmuş.
Burada bir şeyler var ama şunu çekeyim bakalım.
Dungeon var burada.
Öyle mi? Gel gel bir şey
Ha, şeyler var orada. Ne?
bir şey oluyor. Aa, bunun üstüne mi oturacağım? O. <chuckles> Ben öldürme. Ha, elektrikli ma şey lan, elektrikli sandalye. Al. Allah.
<laughs>
Ben de <chuckles> ben de yedim elektrikten.
Vay, güzelmiş bunun mekanizması.
<chuckles>
Kullanılır bayağı tuzak olarak.
Aynen. Aha, orada saklanma yeri var. Orayı hatırla. Aa, burası dungeon diyor.
Bir de et. Etler falan var. Ben bir tane yiyeyim, pişiririz en kötü. Ses yapma diyordu değil mi?
Aa, kamera var gel. Şey odası burada.
Security room.
Evet.
Cam bir.
Aa, aha izliyoruz.
Yok oldun lan. Ha, buradasın.
Şey ben izliyordum. Sen geç bunun üstüne. Bunun üstüne geç. Bas şimdi.
Cam bir. Nasıl çıkıyoruz? Kendi otomatik.
Kendi çıkıyor.
Aa, Cam iki.
Oradan izleyip adamın yerini öğrenmemiz gerekecek o zaman. Bak bakayım hepsine.
Tamam. dörtteyim şu an. dörde kadar bizim geldiğimiz yollar zaten. Şu an dungeon bizim burayı görüyorum.
Evet, arkamız, evet.
Cam altıda üst kat galiba.
Burayı bilmiyoruz.
Köpek var. Evet bak, üst katta köpek var.
Tamam. Burada işimiz yok başka, gel.
Sandık falan bir şey var mı?
Bu ne?
Golemi salabilir.
Aa, adam var dayı. Kapısını aç.
Ben açtım da.
Aa, raid yapabiliyoruz ama elimizde o kadar şey yok.
Ne istiyor?
Hmm.
Zümrüt. Gerek yok ya.
O zaman bunu biz dayıyı bizi kapatalım lazım olunca.
Bura ne? Burada da bir dayı var.
Sandık var şimdi. O ne veriyor?
Altı deriye zümrüt veriyor.
Aha, aa, derimiz vardı.
Deri bende beş tane var.
Aa, bende de iki tane var. Al.
Ne yapacağız ki? Zümrüt mü alayım?
Zümrüt alıp o da, bu dayıdan da şey alabiliriz. Zırh.
Al zümrütleri de yattım yere.
Bir tane aldım. Bir zümrüt oldu bende.
Tamam iki tane var. Üçe bir tane bir şey alıyordum.
Üçe bir tane pantolon veriyor. <laughs> Dayı üçe.
Tamam sen pantolonunu da giy, sen savaşçı olacaksın.
Kafam niye yok lan benim?
<chuckles>
Görünmezlik basmış.
Ha, burada da biri varmış.
Ne veriyor ki? Arkanda bir tane daha var.
Altı, altı deriye bir zümrüt.
O açılmıyor ama şu arkandaki.
Evet o da sinirli. Heh.
Golemi salamıyoruz mu ya?
Ne bileyim. Salamıyoruz demek.
Salsak bizi de öldürebilir.
Üst kat yok.
Alt kat var. Üst kat yok mu?
Yok.
O zaman alt kata ineceğiz. Üst katı açacağız. Büyük ihtimalle öyle. Living room burada.
O ne? Ha, living room. Ah Allah! Kaç!
Aa, çok hızlı bu.
Aa! Evet.
Aa, ölüyorum. Aa, baltacı. Lan eğilerek mi giriyor? Öldüm ki. Kes burayı. Kes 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 kes.
<chuckles> Neyini kesiyorsun?
İtemlerimiz gitmiyormuş arkadaş.
Aa, aşağıya oda varmış lan, gel gel.
Orada saklanmalık yerler var. Oralara saklanacağız seriden.
Var var.
Açtım da shift'le gireceğini unuttum.
Yine living room burada.
Bir kat daha inebiliyoruz.
Living room burada bir tane bir şey çekmemiz lazım yine. Borunun şeyi olması lazım. Aa orada orada.
Bir de biz... Aa, server restart geliyor. Video duraklatılacak.
Bir şey olmaz. Tamam. Açtım ben bunu. <tüh> Hı hı.
İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.